Tarifler bölümüne hoş geldiniz.
Bölümüne hoş geldiniz.
Bugün sizinle yalancı çerkez tavuğu yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Kalori olarak çok az. Malzeme olarak tavuk göğsü, ceviz, süt, sarımsak, karabiber, tuz ve de yulaf ezmesi kullandık.
Hadi o zaman tarife. Tarifimize başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu tarifimiz için biraz tavuk göğsü kullanıyoruz. Yağlı olan kısmı olursa daha lezzetli olur. Çünkü ekstra yağ katmıyorum yalancı çerkez tavuğu yaparken. Tavuk göğsümüzü birazcık suda haşlayacağız.
Suyumuzu ekliyoruz.
Evet, çok fazla suda eklemenize gerek yok ama biraz sulu olması lazım. Çünkü tarifimiz yulaflı bir tarif olduğu için tavuk suyunu da kullanacağız tarifimin içine. Kapağını kapatıyorum ve orta ateşte pişirmeye başlıyorum. Haşlanan tavuklarımıza kişi başı 4 yemek kaşığı kadar yulaf ekliyoruz. Yulaf ezmesi ekliyoruz yalancı çerkez tavuğumuz için. Biz 3 kişi olduğumuz için toplamda 12 yemek kaşığı ekleyeceğim ben. 2. Toplam 12 yemek kaşığı kadar yulaf ezmemizi ekledikten sonra içine bizim daha önceden ondan sonra hazırladığımız sarımsaklarımız vardı. Dondurduğumuz blenderdan çekip ondan ekleyeceğim. Biraz. Şöyle sarımsaklarımız donmuş olduğu için biraz erisin diye içine karıştırıyorum. Daha sonra bir miktar kaya tuzu ekliyorum. Biz daha sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için evde kaya tuzu kullanıyoruz. Şöyle çok da tuzlu olmasın, artık damak tadına göre. İsteyen daha fazla ekleyebilir. Bir miktar da karabiber ekleyeceğim ama onu birazdan ekleyeceğim İçine.
Sonra bir miktar da süt ekliyorum ben. Tarifimizin içine bir miktar süt ekliyoruz. Kıvamına göre sütü arttırabiliriz ya da azaltabiliriz. Bu karışımı blenderdan çekiyorum. İçine hiç tavuk kalmayana kadar, hiç tavuk, ondan sonra yulaf ezmesi iyice çekilene kadar çekiyoruz. Amacımız pürüzsüz, daha pürüzsüz bir kıvam elde etmek. Gördüğünüz gibi koyulaşıyor. Bu kıvama geldikten sonra daha fazla çekmemize gerek yok. Bu sırada ocağınızın altının kısık olmasına dikkat edin. Yalancı Çerkez tavuğunuz yanmasın. Biraz etrafı da dağıttık ama. Karabiber ekiyoruz. O sizin artık acı oranını sevmenize göre de değişebilir. Yalancı Çerkez tavuğumuzun son kıvamı bu şekilde. Biz kişi başı 3 kaşık şeklinde porsiyonlamaya karar verdik. Yüksek bir protein oranına sahip. 4 kaşık da yiyebilirsiniz. Kalori olarak çok az zaten. Hatta 4 kaşık koyalım. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Üstüne de tercihe bağlı olarak ceviz koyabilirsiniz. Ceviz daha da güzel yapıyor yalancı Çerkez tavuğunu. Biz toplamda ikişer tane ceviz kullandık. Yağ olmadığı için içinde yağ yerine tavuğun yağını ve de cevizin yağından faydalandık. Kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağlıklı tariflerde buluşmak üzere.